Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 21 71.
Aslan Deniz İzmit'in önemli iş adamlarından, aynı zamanda gönül dünyamızda dost esintilerden bir arkadaşımız, yazar, şair, Türk Ocakları yönetiminde bulunan biri. Güzel bir spor merkezi açtı. Gym Tonic adı altında hem bay bayanlara hizmet veren İzmit'in merkezinde hem de eskiden beri kendisi Sanat Sokağı civarında esnaf olduğu Butik Deniz'le alakalı Türk Eğitim Sen'in 4100 civarındaki üyesini kapsayan özel bir indirim anlaşması yapıldı. Hem sporda %40 civarında hem de işte butik ve giyim kuşamda %20 civarında güzel bir anlaşma yaptığımızı düşünüyoruz. Aslan Bey'e teşekkür ediyoruz. Hem İzmit'e hem de Türk Eğitim Sen'e katkılarından dolayı. Üyelerin malum problemleri, sıkıntıları biraz fazlaca. Stres atmak için en uygun yöntemlerden biri de spor. Spor merkezi de gördüğümüz kadarıyla oldukça dolu.